Minecraft oynuyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Minecraft oynuyordum. Ve biliyorsunuz ki arkadaşlar ben video çektim, cadı beni öldürdü maalesef ki. Bu arada nasılım? Ve yatağım vardı ama kendimi yatağıma şey yapmamıştım, kaydetmemiştim. Neyse başlayalım. İlk sandığı kıralım. Bonus sandığımızı. Acaba ne çıktı? Bazılarında yatak çıkıyor arkadaşlar. Bazılarında da çıkmıyor. Bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Aa, bende yatak çıkmış. Şunlar işime yaramıyormuş. Elma da acıkırsam yerim. Tamam. Ve yatağımızı alalım. Tamam. Umarım acıkmayız. Şimdi ağaç kırmaya. Şimdi ağaç kırıyorum. Aa, bizim baltamız vardı, doğru ya. Evet, kırıyoruz. Bunu da alalım. Tamam, biraz odun kazalım. Ay, kazalım diyorum. Kıralım. İşte bir şey yapalım. Şunu kıralım. Geldi hepsi. Şuradan çıkayım. Biraz beyaz odun da kıralım. Biraz kaz. Ay, kaz diyorum. Aa, ben de de şey falan yapacağım. Var ama yani biz yine de ne olur ne olmaz. Kazalım. Şimdi böyle yaparsak buradan çıkarız. Böyle yaparsak ben merdiven yapıyorum ki çıkabileyim. Böyle yaparsak buradan böyle çıkabiliriz. Tamam. Gayet de güzel kullandım. Şunları da şöyle kırarsak. Ee, tamam, bilmiyorum, gidiyorsun. Senelerce. Sonra şunu alırsak. Sonra da şunu alırsak. Şuradan kırarsak.
Tamam. Şimdi çıkabiliriz. Evet. Ay. Şimdi şunları bir dönüştüreyim. Hemen şöyle şöyle dönüştüreyim. Ha.
Yardım edebiliriz. Mesele şu ki bu çok iyi bir uçurtma uçurma havası.
Alıyorum ve bitti. Bir tane crafting çalışma masası yapalım.
Ve kim bilir belki de uzun bir süre için
Birkaç tane de olsun.
uçurtmanın dükkanına gidemiyorum.
Ben de dedim benim şeylerim nereye kayboldu? Neydi adım? Odunlarım meğersem envanterime girmiş. Yani çubuk yapıyormuşum onları. Umarım gece olmaz. Evet, burayı da kıralım. Bence bu uz uzun bir ağaç da olabilir. Çünkü bazen Minecraft kısa yapıyor ama uzun bir sürü odun çıkıyor. Bakalım öyle mi bu da? Yok, böyle değilmiş, tamam. Şimdiden altmış dörtlük. Şimdiden e, altmış dörtlük odunumuz oldu, meşe odunu. Daha doğrusu meşe ağacından geldi. Yani. Ya ben niye bugün konuşuyorum? Sen deniz canavarı bizi görmesin. Çünkü şey olabilir. Üç mı, mızrağı olabilir. Üçlü mızrağı.
Sıkacak.
Bakalım tekne nasıl yapılıyordu?
Rüzgar ve Po kapıdan içeri giremiyor. Sanırım durum böyle. Ama bir kereliğine Po'nun dükkanının kapısından içeri girip hemen gidip kendine bir uçurtma alması iyi olur.
Bakalım. He, kürek yapabiliriz. Neyse dur, kürek yapalım. Yaptık. Tekne yapalım. Yaptık. Kıralım. Şu ağacı da atın buraya. Bunları.
Bir şekilde durdurabilir miyiz? Hadi bir deneyelim.
Evet hadi.
Aa!
Heh. Şunu şuraya koyabiliriz. Ya da dev topuş yapalım. Tamam. Şimdi biraz e, yani çünkü sulardan başka bir yerlere de gideceğim. Ama burada bir sürü şey olduğu için ağaç. Bunları kırıyorum.
Rüzgar yüzünden kapıya ulaşamıyoruz. Hmm.
Şimdiden beş dakika oldu. Umarım köy falan da bulurum yani. Köy bulursam bir sürü ekmeğim olur yani. Onun için köy çok iyi.
Çalışmak için rüzgarın kullanarak başka bir şey.
Evet.
Yani bugün şenlik var. Tabii köy bulursam şenlik de olabilir. Niye çıkamıyorum ben? Heh. Hemen şöyle. Şurada odun kalmış. Demir var mı diye baktım da. Keşke olsaydı var ya. Nasıl mutlu olurdum arkadaşlar. Mutluluğumu sizle paylaşamazdım bile. Yüzümü göstereyim ben size. Bir saniye. Heh. Saçım biraz karmaşık olabilir.
Ah, teşekkür ederim. Bu çok Yardım ettiğimize sevindim.
Şu alan yeterlidir.
Teşekkür ederim Tim Po ekibi. Hoşça kalın. Vay canına, bu çok eğlenceli görünüyor.
Buradan biraz kum kazalım. Pencere falan da yaparız. Kürek yapalım hemen. Şuradan şöyle gidelim. Ay. Crafting'imi alayım. Bunları yine dönüştürelim. Hı. Oha, kaç altmış dörtlük oldu. Pardon arkadaşlar, ya, yanlışlıkla oha dedim. Nazik bir kız oha demez. Nazikliğimizi bozmayalım en iyisi.
Cicciobello Amicici. Amicici sürprizi sürprizi bezinde cici nasıl da sallanıyor cici. Acaba sürpriz ne? Amici.
Hiç, hiç deniz canavarıyla uğraşamayacağım. Direkt ben dümdüz gidiyorum. Böyle kum yerlerde deniz canavarları oluyor. Şurada da var.
Ha kızım öyle biraz buraya, ben biraz başımı yastığa koyayım, ben biraz dinleneyim.
Gelin. Arkadaşlar, e, şimdi ben yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Ve böyle bir yere geldim. Şu huş ağaçlarından yapacağım evlerimi, evimi. Neyse devam edelim.
Bir saniye geliyorum. Arkadaşlar ben biraz geliştim. Şey biftek filan buldum. Kömür filan bulup meşale yaptım. Hmm. Zaten kömürü bulduğumu size göstermiştim. Siz de görmüştünüz. Pardon, ben o zaman videoyu durdurmuştum galiba. Şuraya da sandık koyayım, yok şuraya. Crafting çalışma masamı oraya değil. Şuraya koyacağım. Şimdi sandık falan yapacağım. Bir tane sandığım var. Bir tane daha yapayım. Evet. Tamam, yaptım. Çok güzel oldu. Şu an işe yaramayan şeylerini buraya koyacağım. Bunlar kesinlikle işe yaramıyor. Yanlış yaptım. Şöyle olsun. Tamam. Şimdi fırın yapacağım. Bir saniye, yanlışlıkla buraya koydum onu. Evimi bunları dönüştürmeden yapmak istedim. Şu anlık iki tane yaptım. Şu anlık sen bunu idare et. Sen de bunu idare et. Ben gidip size hemen şey bulayım. Gece olmuş mu? Yok, tamam. Aa doğru, bende odun vardı. Sandığıma koymuştum. Şunlar işime yaramıyor. Dur, yarısını alayım. Al, bu da sana. Şundan dolayı. Tabii de bu camları şimdi kullanmayacağım. Yeni evimde şimdilik dedim yani. Bu ev şimdilik uyuyup kalkana, cam toplayana kadar bana idare eder. Bunlar pişsinler.
Tamam, biz de gidelim biraz. Sürekli diyorum. Bilmiyorum nedenini. Gece olursa sabah yaparım. Ay bunu creeper sandım. Yeşil çiçeğin ucunu gördüm ve tavuğu da gördüm. Gece mi oluyor? Gece mi oluyor? Evimin patlasın, patlamasından çok korkuyorum ben. Geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Şöyle yapayım. Bir saniye. Heh, şuradan evin içinden kazayım ben. Hmm. Yeniden doğma noktası ayarlandı. Ne? Tamam. Bu ne ya? Topraktan başka hiçbir şey gelmiyor.
Oh.
Böyle buraya da kırarsak artık taş gelir. Şunu üstüne koyalım. Hemen arkadaşlar bir gideyim bakayım. Şeyler pişmiş mi?
Ya ne diyorsun sen ha? Oy Eslem, Eslem sen ne olmayasan Eslem. Eslem sen ne olmayasan inşallah Eslem.
Evet bakalım. Alalım. Burada da yirmi. kırk dört oldu. Hmm. Hmm, ne?
Toplamaya gidiyoruz. Gelmek ister misin? Maalesef gelemem. Bir şarkı üzerine çalışıyorum. Kaybolmaktan korkuyorum. Acaba dönsek mi? Ha?
Umarım mağara örümceği çıkmaz. Bir yerlerden ses geliyor ama.
Keşke büyük malzemelerime yakın olsaydı.
Acaba dışarıdan mı geliyor? Gece mi oldu yoksa? Bu kadar taş yeterlidir.
Hmm, biraz dolanmamız gerek. Evler şu tarafta.
kırk dört tane olsun. Yeter de.
Ha? Hmm.
Neyse herhalde mağara örümceğidir. on altı tane de buradan aldık.
Ha?
Şimdiden altmış oldu.
Olamaz. Atıştırmalıklar işimize yarardı.
Hmm.
Burayı niçin kullanabiliriz biliyor musun?
Ne yapsam? Maden mi yapsam?
Kestirme için.
Aynen öyle. Bu Turbosaur'un halledebileceği bir iş.
Aa, kömür varmış burada, görmemişim.
Ha, bir patika mı istiyorsunuz? Ağaç dallarını temizlememiz gerek. Ne kadar lazım var bilmiyorum.
Level ver bana lütfen.
Bir, iki, üç.
Şuraya ışık koyayım arkadaşlar, görün siz. Ben yani idare ederdim de.
Buldum. Bu kütükleri yürüyüş yolu yapmak için kullanalım. Göletin üstünde köprü varmış gibi.
Hmm. Şen, daha çok devrilmiş ağaç bulsun. Thor sonra sen onları parçalara böl. Anki sen de derede doğru yerlere yerleştirildiğinden emin ol.
Çevreye zarar vermediğimizden emin olmalıyız. Burası bir sürü güzel çiçek içebilir.
Şu anda gıcık olmaya başladım.
Doğru söylüyorsun. Burası doğal bir patika olmalı.
Bu patika olayı beni aşırı heyecanlandırdı.
Saat bitmiyor kömür. Ama olsun.
Hadi hadi turbo zorla.
Aa dur, ben bunları almamışım. Ya en sinir olduğum şey. Ne zaman kazdığımda yanlışlıkla elimi çekiyorum ve yine baştan kazmak zorunda kalıyorum. Mesela böyle arkadaşlar, bakın böyle. En sona kadar geliyorum, sonra böyle elim çıkıyor. Diyorum belki geliyor. Ben gene nasıl çıkacağım? Şuraya bir tane toprak koyayım. Çıkarım.
Tamam.
Hatıra fotoğrafın olsun ister misin?
Hayır Jerry, istemem. Çırpana yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Bu tarafa doğru git. Hiç buralarla uğraşmayacağım. Direkt böyle gidiyorum. Kafama falan yanlışlıkla.
Harika görünüyor. İyi iş çıkardınız millet.
Ee, şey biraz yavaş düşer sonra kafama falan düşer.
Daha işimiz bitmedi.
Hiç uğraşamam. Yine geleyim.
Böcek kapan.
Bu arada etraflarımıza da bakalım.
Enzimleri sayesinde sinekleri yakalayabiliyor. Sinek bana onu hemen midesine indiriyor.
Etrafıma da bakayım.
<laughs> Korkmana gerek yok. Sen bir sinek
Bir ışık koyun bir şey gördüm.
Bu bitki büyük midesine indiremez.
Normal taşmış.
Çok iyi. Bu doğal patika artık herkese açık.
Kendiniz çok ilginç çıkıyorsunuz. Dünyanın en iyi
Kırıldı. Kazmam kırıldı.
Başarabilirsin.
Bu fotoğraf
Aa, şuradan hemen şey yapalım. Crafting, çalışma masası, çubuk. Zaten taşımız var.
Neymiş
He. Crafting'in içinden yapılıyordu, doğru. Bu arada arkadaşlar e, mesela siz hangi eşya yapmayı bilmiyorsunuz? Bana söyleyin, ben size göstereyim. Mesela kazma böyle yapılıyor. Ama crafting'in tek içinden yapılıyor. Başka hiçbir şeyin içinden yapılmıyor.
Ben de gitarı çalabilmek isterdim. Ama işte...
Hızla teslimat.
Buraya dönmüyoruz.
Büyük anne, mantar toplamaya hazır mısın?
Ve tabii dut.
<laughs>
Siz bensiz gidin. Bugün biraz yorgun gibiyim de.
Tamam.
<laughs> Ama sanırım Florian çoktan hazır bile.
Belli ki elmas veya şey çıkacağı belli değil. Çıkmıyorlar. Ben geri dönüyorum.
Topladığımız mantar ve dutları kasabadaki insanlara dağıtmaya devam.
Şimdi camlar olmuştur.
Çoğunun ormana gelmeye vakti olmuyor.
Güzel bir fikir. O zaman toplayacaklardan da yardım isteyeyim. Hadi gel.
Bayağı da uzaklaşmamışız. Güzel.
Kesinlikle bize güvenebilirsiniz.
Bitmiş. Ha, ben de dedim belki camlar bitmiş.
O zaman gidip mantar ve dut toplayalım.
Tamamdır, ben size tahta koyacağım.
İnanamıyorum. Burada şehri doyuracak kadar mantar var.
Tahta var. Yarı.
Şu bulduğum leziz mantarlara da bakın. Yemeği çok
Ama benim olmadığı için
Ay. Gerisini bırakalım. Olur biter. Bu kadar. Bitti.
Mantarı yenilerilen mantar.
Orada arkadaşlar sizce nasılım? Eğer beğenip ve like, eğer beğenip ve abone olursanız ve bildirimleri açarsanız size söylerim nasıl yaptığımı. Güzel oldu bence.
Burada taşıma bandı, burada paketleme, burada da yükleme alanı olacak. Herkes anladı mı?
Evet tabii. İşte burada görüyorsunuz.
Bu arada arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa çok özür dilerim.
Adamlara ihtiyacımız. Zeminini Thor ve Anki siz duvarları ve çatıyı inşa edeceksiniz.
Televizyon açık. Ben biliyorum buradan ne çıkacak.
Turbazorlar.
Yani yanlışlıkla T N T'ye basmayayım. Ev çıkmış olabilir. Ondan korkuyorum. Çünkü yani evime çok yakın.
Biz de o esnada kimse geriye kalkışmasın diye mantarlara göz kulak olacağız.
Yani şimdilik idare ettiğim evim. Buz kazalım.
Mba. Mba. Mba.
Evet.
Mba.
Geliyorum hemen.
Mba.
Ay. Evet arkadaşlar geldim.
Şimdi.